Son yılların en büyük tartışması şeker testi hakkında konuşmak istiyorum. 24-28 hafta arasında önerdiğimiz bu testi hastalarımıza söylediğimizde şöyle geri dönüşler alıyoruz. Hocam ben testi yaptırmayacağım. Peki neden? Hocam şimdi şekerli su zaten bebeğime zarar verir. Hı. Ben zaten şekerli su içemem. O kadar şekeri ben nasıl içeceğim? Peki şekerli su içersem şekerim çıkar. Sizce bunlar doğru mu? En hafif tabiriyle söyleyeceğim bu talihsiz olan söylem, şeker testi gebeliğiniz ve bebeğiniz için zehirdir söylemi çok büyük bir yanlış ve bu yanlışı düzeltmek gerçekten zaman alacak ve çok zor. Ani bebek ölümlerinin başta gelen sebeplerinden biri gebelik şekeri. Sadece bununla da değil, anneye ve bebeğe kalıcı zararlar verebiliyor. Bu yüzden lütfen doktorlarınızın önerilerine uyun.